Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere sahile, plaja 1,5 kilometre mesafede, şehir merkezine 1 kilometre mesafede 2 adet villanın tanıtımını yapacağız. Villalarımız yeni bitti. İskanları vesaire alındı. Oturma şu an sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. Tamamen hazır değerli dostlar. Tapunuzu aldığınız gün elektrik su abonenizi alıp eşyanızı evinize taşıyabiliyorsunuz. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Doğanın, yeşilin yoğun olduğu bir yerdeyiz. Şehirden bir tık uzak, denize yakın bir yerdeyiz değerli dostlar. 2 adet villa tanıtımı yapacağız. Güncel fiyatlarımız şu an gezeceğimiz villa 7 milyon TL. Bir arkadaki villa ise 6 milyon 750 bin TL. Yani fiyatlarımız 6 milyon 750 bin TL'den başlıyor. Son kalan 2 adet villamız var. Biz sizlere köşe başı olan villayı tanıtacağız. Güncel rakamımız 7 milyon TL. 3+1 açık mutfak, 2 ayrı WC banyodan oluşan villalarımız mevcut değerli dostlar. 2 kat dubleks inşa edilmiş. Zemin katta girişimiz müstakil zaten. Çelik kapıdan girdiniz, bir holümüz var. Salon artı mutfağımız, bir WC'miz var. Birinci katta ise 3 tane odamız, bir tane ortak WC banyomuz var. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Drone çekiminden gördüğünüz üzere dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Aplikler vesaire takılmış, ısı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Artı olarak yapı denetimli bir villa değerli dostlar. Yani bütün kontrollerden tamamen geçmiş ve iskan yani yapı kullanım belgesi verilmiş. En yakın denize sadece 1,5 kilometre mesafedeyiz. Çok uzak değil değerli dostlar. Bölgesinin mantıklı yerlerinden bir tanesini sizlere tanıtmaya geldik. Umarım beğenirsiniz. Bahçeden başladık, girişe geldik. Bakın burada şöyle yol geçiyor. Yan tarafından yol geçiyor. Girişlerimiz müstakil. Bina kimlik sertifikası takılmış gördüğünüz üzere. Şu QR koddan okuttuğunuz zaman binanın yapım sürecini, izinlerini vesaire görebiliyorsunuz. Bu kimlik kartı Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği bir kimlik kartı değerli dostlar. Tamamen bütün izinlerden geçtiği zaman bu kimlik kartı veriliyor. Şimdi girişimiz bu şekilde müstakil. Bu villanın girişi buradan, diğer villanın girişi diğer taraftan. Diğer iki villanın girişini ise yan taraftan vermişler değerli dostlar. Bu villamız köşe başı olan villa. Yani bu 4 villa içerisinde sizlere en avantajlı villayı tanıtacağız. Şimdi içeriden girdik. Burada geniş büyük bir alanımız var. Çelik kapıdan direkt giriyoruz zaten. Şöyle göreceksiniz, binanın etrafında geniş bir alan var değerli dostlar. Kendinize ait iki tane cepheniz var.
Cephe olarak kısmen doğuyu görüyoruz. Çoğunlukla güneyi, bir kısım da batıyı görüyor değerli dostlar. Yani kuzey cephesi yok bu villanın. Diğer villaların kuzey cephesi de var tabii ki. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş gördüğünüz üzere. Makine dairenizi taktığınız zaman ekipmanı çalıştırabiliyorsunuz. Burada isterseniz geniş büyük bir havuzun çok rahat bir şekilde sığabileceği bir alanımız var. Yani bana göre bu evde olmazsa olmazlardan bir taneydi. Çünkü alan çok güzel. Bundan çok daha küçük alanlara sahip villalarda havuz yapıldığını gördük. Ama burada isterseniz büyük bir havuz yapılabilir. Güncel fiyat 7 milyon TL. İsterseniz havuzunuzu sizler için biz de yapabiliriz. Yani villanızı aldınız. İsterseniz biz, isterseniz siz kendiniz de kafanıza göre dilediğiniz metrekarede yaptırabilirsiniz. Bakın dış cephe görüntümüz bu şekilde. Kamera tesisatları çekilmiş. Boruyu göreceksiniz şöyle köşede. Kamera tesisatları çekilmiş. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut değerli dostlar. Gördüğünüz üzere bu tarafta da bu şekilde bir alanımız var. Komşuyla aranızda çim çit, bahçe duvarının üstünde aplikler, aslında o bahçe duvarının üstünde de çim çit yapılabilir. Zeminde seramik hazırlanmış gördüğünüz üzere. Bu şekilde bir alanımız var. İki kat dubleks bir villa tanıtacağız sizlere. Umarım beğenirsiniz. Şimdi villaya gelecek olursak çok aman aman ultra lüks mü? Değil tabii ki. Yani fiyatına göre normal bir yerler dostlar. Şimdi mesela bölgede biz dörtlü bitişikleri geziyoruz. 7,5, 7 milyon 750 bin TL vesaire falan. Ama bu villanın fiyatı köşe başı olması, geniş bir bahçenin olması, girişinin müstakil olması kesinlikle bunlar artı. Artı olarak bakın çelik kapıdan girdiğiniz gibi direkt salona çıkmıyorsunuz. Gerçekten bana göre bu villanın en büyük artısı bu. Burada müstakil tadında bir holümüz var. İçerisinde WC'si, salonu, buradan yukarı çıkıyoruz. WC'yi gördünüz, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı. Şurada çamaşır makinesinin alanı vesaire hazırlanmış. Dediğim gibi en büyük artısı bu. Yani birçok villa tanıttık sizlere. Bu emsaldeki villaların çoğunda genelde bu şekilde bir hol olmaz. Kapı direkt, yani çelik kapı ya bu köşeye ya o köşeye vesaire falan açılıyor. Ama burada tamamen holden ve WC'den bağımsızsınız değerli dostlar. Büyük bir artı bu kesinlikle. Buradan bahçe kapısına çıkan sürgülü bir PVC'miz var. Geniş büyük bir oturma grubu şöyle göreceksiniz. Rahat bir şekilde sığabilir. İsterseniz oturma grubunu o tarafa, yemek masanızı buraya koyabilirsiniz. Televizyon için alan buraya hazırlanmış. Zeminde seramik.
Evin içerisinde kaba pislik alındı ama tozları vesaire daha duruyor değerli dostlar. Fiyat uygun olduğu için ben gelip sizlere tanıtmak istedim. Bunun için de kusura bakmayın lütfen. Tozlar var. Tozlar var evin içerisinde. Dediğim gibi salon artı mutfak, oturma grubu, yemek masası. İsterseniz buraya büyük bir banko, bir ağda mutfak çalışması. Şöyle göreceksiniz, L şeklinde bir dolap alanı hazırlanmış, bir mutfak dolabı hazırlanmış. Tezgah üstünde granit bir mermer, duvarlarda seramik tercih edilmiş, ankastre seti, fırın, set üstü ocağın yeri kesilmiş, davlumbaz için alan hazırlanmış. Evye alanımız, bulaşık makinesi, bir de buzdolabı alanımız gelmiş. Country malzemeden güzel bir dolap seçimi olmuş. Dediğim gibi tozlar daha var. Onun için kusura bakmayın, gerçekten fiyatlar uygun. Bakın 6 milyon 750 bin TL, 7 milyon TL Didim içerisinde araç, daire, arsa takası olabilir. Fiyatlarımız uygun. Gerçekten uygun fiyata kalan müstakil girişli son villalar diyebilirim. Elini çabuk tutan kazanır değerli dostlar. Elini çabuk tutan kazanır ve geçelim yukarıya. Basamaklarda siyah bir mermer tercih edilmiş. Basamaklar gayet geniş. Korkuluk var. Antresit bir alüminyum doğrama tercih edilmiş. Üst kattaki holümüz bu şekilde. Uzunca bir holümüz var. 3 tane odamız var. Bir tane ortak WC banyomuz var. Şimdi dediğim gibi villa mantıklı bir villa ama şimdi kalkıp bu villayı 15-20 milyonluk müstakil villalarla karşılaştırmak olmaz. Emsallerini ben baz alıyorum değerli dostlar. Bakın emsallerini baz alıyorum. Söke'deki bir evi de baz almıyorum. Ya da ne bileyim Aydın merkezdeki bir evi de baz almıyorum. Burası Aydın Didim değerli dostlar. Yani turizm kentlerinden bir tanesinde sizlere uygun fiyatlı bir villa tanıtımı yapıyorum. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Dolap alanı karşıya. Zeminde laminat parke. İsterseniz iki tane tekli baza da çok rahat bir şekilde sığabilir. Bence iki tekli baza iyi olur diye düşünüyorum. Artı olarak ortak bir WC banyomuz var. Şöyle gösterecek olsam Ferdi sana zahmet göstersene bir. Karşıda duşakabin alanı gelmiş. Gayet geniş büyük bir duşakabin alanı, fiskesi vesaire takılmış. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı. Şimdi çamaşır makinesi hem aşağıda hem de burada düzenlenmiş. Yani ister aşağıya ister buraya kurabilirsiniz. En küçük yatak odamız yandakiydi. Bu yatak odamızda da aynı şekilde bakın bu şekilde büyük bir alanımız var. Yatak başı bu tarafa, dolap alanı büyük bir dolap karşıya gelebilir. Balkona çıkışımız buradan ters tavan yapılmış değerli dostlar. Zeminde laminat parke hazırlanmış. Gördüğünüz üzere çift kişilik bir yatak takımı rahat bir şekilde sığabilir. İşçilik gayet güzel, malzeme gayet güzel. Fiyatına göre, emsallerine göre uygun fiyatı kesinlikle. Son odamıza geçelim ve videomuzu bitirelim.
Evet değerli dostlar, yine burada da isterseniz iki tane tekli baza, isterseniz çift kişilik bir yatak takımı dolap şuraya gelir. Yani 3 odamıza da çift kişilik yatak takımları rahat bir şekilde sığıyor. Burada balkonumuz var. Tabi villalarda genelde balkonlar oturmak için olmuyor. Çünkü zemindeki veranda alanı çok geniş oluyor. Çamaşır için vesaire gayet güzel bir balkon. Geniş de büyük de gayet. Korkuluk bu şekilde hazırlanmış. L şeklinde büyük bir bahçemiz ve verandamız var değerli dostlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. 6 milyon 750 bin TL, 7 milyon TL iki tane villa tanıtımını yaptık. Bir tanesini gezdik ama diğerini de görmüşsünüz varsayın. Sadece cephesi fark ediyor. İşçiliği malzemesi tamamen aynı. Sizler de bu iki villaya sahip olmak istiyorsanız eş, dost, akraba fırsatı diyebiliriz aslında. Bu iki villaya sahip olmak istiyorsanız detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.